Yani Fatma Hanım daha bitmedi diyorum ben sana. Israr ettim videosunu çekelim diye. Baksana daha talaşı, tutkalı falan filan hepsi üzerinde. Son zımparası, son yağlaması. Neyse işte evrak sepeti.
Bir öncesini gösterelim ki sonradan neyden neye döndü onu görelim.
Ne önce, öncesi öncesi bu işte. Evrak sepeti bu. Ha sen öncesi kaster derken sonrasını kastediyorsun aslında.
Bundan. Evet.
Bu evrak sepeti böyle. Tamam mı?
Hı hı.
İki kat. Tamam.
Hı hı.
Bu içindeki evrakı biliyorsun. Hazır sürekli elimin altında bulunsun dediğin evrakı koyduğun bir sepet bu. Değil mi?
Evet.
Ama bununla aynı zamanda evrak çantası işini de gördürebilirsiniz. Şurayı görüyor musun? Şurayı.
Evet.
Heh. Ben de görüyorum. İyi mi?
Gayet iyi.
Evet. A dört kağıdının ölçülerinden biraz daha geniş. Enden de geniş, boydan da geniş. Evet.
O zaman sahibi güle güle kullansın.
Bence de. Ağlarken de kullanabilir. <laughs>
Elinize sağlık.